Onlara illüzyon olmayan bir şey göstermek istedim. Gerçek bir şey. Görebilecekleri, dokunabilecekleri bir şey. Yaratım bir salt irade eylemidir. Yaşam bir yolunu bulur.
Onu sonsuza dek burada tutamayız.
Bulurlarsa onu tekrar göremeyiz. Onu korumamız gerek. İşimiz bu.
İnsanlar ve dinozorlar birlikte var olamaz. Ekolojik bir felaket yarattık.
Ellie Sattler.
Alan Grant.
Herhalde bunca yolu sohbet etmeye gelmedin değil mi?
Gelmiyor musun?
Yakında.
Türümüzün sonu hızlıca yaklaşıyor. Doğadaki hakimiyetimizi azaltmakla kalmadık. Ona itaat ediyoruz.
Jurassic devrinin destansı sonunu deneyimleyin.
Geri dön.
Ben hep dönerim. Bu başka bir uçak değil mi?
Pek sayılmaz.
Sakın kıpırdamayın.
Sakın kıpırdamayın.
Daha büyük. Neden her seferinde daha büyük oluyorlar ki?
Jurassic World Hakimiyet. Yakında sinemalarda.